Selamun aleyküm gençler. Obi ile bir parkura daha hoş geldiniz. Videomuzu sonuna kadar izleyin, yorum yapın, like yapın, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Oğlum bu ne hal ya? Ne oldu? Neredesin? Tamam oğlum tamam. Easy boy, easy boy. Ya ben bir sürü burada köpek köpekçikler görüyorum ya. Nereye gittiniz oğlum?
Abi geldik şimdi burada, kusura bakma havladığım için. Yani buradan kurtulmaya çalışacağız abi. Bir anda köpek oldum ben ya. Bunlar da benim takipçilerim abi, biliyorsun bugün takipçilerimle oynuyorum abi. Görüyorsun şimdi ilerliyoruz, gidiyoruz, bakalım nerelere çıkacağız, buralardan kurtulabileceğiz mi? Ben eski maymun halime dönmek istiyorum abi ya. <laughs>
Tamam oğlum tamam ya, yaparsınız edersiniz yani. <laughs> Böyle de biraz komik olmuşsun ama yani yapacak bir şey yok lan. Şunlara bak, minik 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 minik. O e, yani bilmiyorum, easy boy diyesim geliyor yani nedense. Neyse evet, devam edelim bakalım ne oluyor arkadaşlar. Yani görüyorsunuz maymun artık köpek oldu. <laughs> Yani o zaman size e, bir soru sorayım. Maymun mu köpek mi? Yorumlara yazın yani hangisini beslemek isterdiniz? Bizimki belli zaten. <laughs> Söylemeye gerek yok. Yani
Evet abi ya, ben eski bedenime kavuşmak istiyorum ya. Bu nedir ya? Köpek oldum, çok da hantal, böyle Doberman gibi bir şey oldum abi. <laughs>
evet evet doğru, böyle bir şey olmuşsun. Şimdi de sokağa çıktın, ne yapıyorsun? Köpeklerin yaptığı gibi arabaları kovalıyorsun yani, gördün. Aha bak, eziliyordun neredeyse. Oğlum bak, oğlum yapma yapma, kovalama arabaları.
Abi dayanamıyorum ya, böyle arabalara bir hırrıyasım geliyor abi, hırrıyasım. <laughs>
Ya <laughs> arkadaşlar siz de galiba bunun ufağı olmuşsunuz. Ufak süs köpeği gibi olmuş yani diğerleri. O bir, bir Doberman'a benziyor. Artık buradan nereye gidecek bakacağız, göreceğiz. Ha tamam. Yani yani evcil köpekten sokak köpeği konumuna düştünüz yani arkadaşlar. Nereye gittiniz? Kanalizasyona gittiniz ya. Bu kanalizasyonlardan çektiğimiz nedir arkadaşlar ya?
Evet abi ya, nedir bu kanalizasyonlar çekeceğimiz, böyle baksana geldik buraya. Yani kanalizasyona da acayip derecede giresim geldi ki ben nefret ederim, bilirsin beni kanalizasyona girmekten. <laughs>
E oğlum işte yani bazı, sen şu anda bir kişilik bölünmesi yaşıyorsun büyük ihtimal. <laughs> Yani baksana gelmiş yani yani kurtulacağız inşallah yani. Biraz şirin bir şey olmuşsunuz ama. Yani çok şirin görünüyorsunuz yani. Ben onu gördüm ama yani şuranın pisliğine misline. Oğlum fare lan fare.
Abi şunlara bir hırlayayım mı ya, bir hırr yapayım mı abi? <laughs>
<laughs> Tamam abi sen yapma. Sen yapma obi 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 de diyemiyorum ki yani yani baksana şekil değiştirmiş bir şey olmuşsun. Yani nerede nerede benim o maymunum, nerede maymunum, nerede bu obi, nerede bu obi yani <laughs> ne diyeyim arkadaşlar. Ya işte böyle gidiyorsunuz şimdi kanalizasyondan, bu kanalizasyonun sonu nereye çıkacak? Bu tünelin ucu nereye çıkacak arkadaşlar? Çok merak ediyorum kardeşlerim ya. Yani Yani nerelere nerelere düştünüz. Bir köpek olmadın kaldıydı o bir yani onu da oldun yani.
Evet abi ya, baksana bir köpek olmadığım kaldıydı, onu da oldum. Yani kanalizasyonlardan gidiyorum, bir şeylere yapıyorum. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Yeter ki bedenime kavuşayım abi. <laughs>
Evet bence de yani en kısa zamanda, tez zamanda bedenine kavuşman dileğiyle kardeşim. Onu dedikten sonra ne oluyor, nereye gidiyorsun, nerelere şey diyorsun bilmiyorum. Anahtar, aha bir anahtar bulduk o bir. Anahtarı alabiliyor musun? Sen alamadın. Aha aldın ağzında. Evet getir oğlum, getir oğlum. Şşt, yakala oğlum. <laughs> Ne yapayım ben de bir anda şey oldum ya arkadaşlar. <laughs> Yani kardeşlerim kusura bakmayın.
Ya abi ya ayıp oluyor ama ya. Yani ben ben bu hallere düşecek miydim abi ya? <laughs>
Valla sen bu hallere değil de şimdi nereye de aha sen bu hallere düştün yani. Sen bu hallere düştün yani. Neymiş yılan yılan oğlum köpek yılanı yer diye biliyorum ama bu yılan biraz <laughs> senin ebatına göre biraz büyük ya, bir porsiyon büyük yani kardeşim.
Abi ya şimdi ona karşı gidiyoruz, inşallah yemez bizi, yemez diye düşünüyorum abi ama bak kafasını mafasını sallıyor, ne yapacak bize ya? Aha yo, kafasını mafasını sallıyor, bir şey yaptı yok şu anda. Taş maş top muydu onlar? Aha yerde bir işaret çıktı abi, ne olacak şimdi? Çok merak ediyorum abi, nasıl yapacağım ben şimdi buradan? Aha işaret gene çıktı abi ya.
Ya var ya ne çıktı ben de aha gittin. Aha gitti oğlum, zehir fışkırtıyormuş lan. Salyasını fışkırtıyormuş üzerinize. Arkadaşlar kaçın maçın bir şeyler yapın. Ne arkadan gitsen yılanın üstüne binsen de böyle kıvrıla kıvrıla gitsen bir şeyler olur diye düşünüyorum ama yok öyle bir şey. Ha o ta taş. Taşmış onlar. At taş oğlum, girmeyeceksin ağzına, girmeyeceksin, taşı atacaksın. Ha bak öyle attın işte, bak canı gitti. Yukarıdaki kalpler canıymış onun. Beşten ikiye düştü, yaparsın halledersin. At gene attın bir oldu. Hadi bakalım o bir yapacağınıza eminim arkadaşlar.
Evet abi ya, bu yılanı indiririz biz şimdi buradan ya. Yılanın kafasını ezeceğim abi. <laughs> Isırabilirim abi, biraz hırrıyasım var bu ara yani ama neyse. Hadi öldü. Aha gitti abi yılan, evet taşlar ortaya çıktı, buradan kaçıyoruz abi ya. Yeter ki inşallah yukarıya çıkarız ya. Yola çıkarız buradan inşallah ya.
Ben de öyle düşünüyorum abi yani. İnşallah çıkarsınız buradan böyle. Çıkacaksınız da nereye gideceksiniz? Ne oldu? Bir profesörün eline falan da düştünüz de şekliniz mi değişti? Ne oldu? Evet arkadaşlar bu oyunun hikayesini bilen varsa bunu da yorumlara yazsın. Bakalım neymiş, nasılmış. Bu arada videomuzu sonuna kadar izleyin. Yorum yapın, like yapın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın arkadaşlar. Bildirim geldi mi yapıştırın gelin. Yapıştırın gelin, videonun altında kritiğimizi yapalım arkadaşlar her zamanki gibi. Var ya aşırı hızlı gidiyorsun ya. At gibisin diyemeyeceğim <laughs> o. Yani hızlı bir köpeksin. <laughs>
Ya abi sen neyden bahsediyorsun ya? Ne hızlısı ne köpeği. Evet hızlıyımdır doğru, her zaman hızlıyımdır ben. <laughs> Ama köpek olmak istemiyorum abi. Ben bedenime kavuşmak istiyorum. Benim bedenim benim kararım abi. <laughs>
Ya tamam oğlum tamam, hadi. Hadi yürü bakalım. Yürü, nerelere gideceğim? Bu kollar mollar ne, çöp. Çöp görüyorum. Çöpler de mi canlanacak? Bu sefer çöpler mi yiyecek? Yılan yemedi, şanslısın. Şanslısın, bir şey yiyecek, yiyecek bir şey bulur yani. Yani inşallah Çinlilerin eline düşmezsiniz oğlum. <laughs> Yani inşallah Çinlilerin eline düşmezsiniz. Yani ben bir şey demiyorum. Tamam, burada konuyu kapatıyorum abi. <laughs>
Ya abi ya, Çinlerin eline de düşmek istemiyorum abi. Allah korusun, ağzından yer alsın abi. Bu ne demek ya? Çinlerin var ya, karşıma bir Çinli çıksın ben ona gösteririm. <laughs> O değil de kafam sıkıştı abi buraya. Heh, çıkardım kafamı abi. <laughs>
Ya oğlum bakalım nereye gelmiş. Ne olmuş, adam kaza mı yapmış? Oğlum bak gene araba maraba kovalamayın lan. Araba maraba kovalamayın. Nereye? Petse mi geldiniz? Nereye şey, veterinere mi geldiniz? Veterinere geldiniz galiba. Aşı mı yaptıracaksınız? <laughs> Evet, aşıları, aşılarınız çok önemli. Aşıları yaptırın.
Abi veterinere gelsek iyi, burası galiba diş köpek lazım, diş lazım köpeğe falan diyorlar abi. Bir anahtar bulduk gene biz burada. <laughs> Anahtarla girip kaçacağız abi ya. Nerelere nerelere düştük ya. Bizi hiç kimse anlamıyor abi ya. Bu nedir ya? <laughs>
Ya oğlum ya, <laughs> hadi bakalım hadi. Anlarlar anlarlar yakında, hadi bakalım buradan. Burası galiba veteriner ya da e, hayvan kliniği gibi bir yer galiba oğlum. Bakın toplar moplar var, sizi eğlendiriyorlar. Gidip o topları tutsana sen, bak köpeksin. Getir oğlum. Getir oğlum. <laughs>
Ya abi ya var ya, intikamımı senden de alacağım abi ya. Bu nedir ya? Benim bir köpek olmadığım kaldıydı. Şimdi aa, doktorlar orada, bunlar dişçi galiba abi. Dişime mi bakacaklar, ne yapacaklar? Benim bir şeyim yok. Benim bir şeyim yok. Benim hiçbir şeyim ağrımıyor ama görmek isterseniz gene de gösteririm. Hırlarım ben. <laughs>
Tabii hırlarsın. Hırlarsın evet. Buradan hadi bakalım, o topu da geçtikten sonra zormuş ama. Zormuş ama güzelmiş. Aha. Ne, yok oğlum bir şey olmaz ya. Getir o topu oğlum. Getir o topu oğlum. Seni sevimli kuçu kuçu seni. <laughs>
Ya abi ya sen öyle deme abi, bak makas falan da vardı yerde, iyi geçtik gene ama abi ya. Şuradan o bu kahverengi şeyler ıı, abi ben yapmadım abi, ben yapmadım. Benden önde giden takipçilerim varsa onlar yapmış olabilir abi. <laughs>
Doğru doğru olabilir tabii. Kesin sen yapmamışsındır zaten. Burada da ne ilaç akıyor, bir şey oluyor. Ya oğlum ne zaman kurtulacaksınız buradan ya arkadaşlar? Arkadaşlar, kardeşlerim, o bile ne zaman kurtulacaksınız buradan? Hadi bakalım şimdi geldin nereye? Aha, o kapı da açılmıyordur şimdi kesin. Aa, senden bir tane daha gelen <laughs> gelmiş senden, senin gibi. Neyse yukarıda, ha yukarıda butonlar varmış. Eyvallah kardeşim, yukarıdaki butonları gördük. Bas abi onlara, onlara bas da nereye gideceğimize bir bakalım abi.
Tamam abi, bir bakalım nereye gideceğiz. Kesin bir havalandırma havalandırmaya gireceğiz abi ya. Yani ben öyle düşünüyorum. Aha evet, arkadaş da gittiğine göre bir havalandırmaya girelim bakalım. Ne yapacağız, ne edeceğiz, çok merak ediyorum abi.
Ben de çok merak ediyorum yani hani e, bir girdiniz havalandırmaları seviyorsun zaten. Sen artık dolanırız dururuz buralarda. Bilmiyorum yani iki gün mü sürer beş gün mü sürer bekliyoruz.
Yok abi ya, şimdi çıkarız biz. <laughs>
Two thousand years later.
Evet bayağı çıktın ya. Bayağı çıktın abi ben, ben yoruldum yani. Ciddi <laughs> anlamda ben yoruldum.
Yok abi çıktık şimdi ya, bir şey olmadı, alt üstü iki bin yıl geçmiş. <laughs>
Evet evet doğru. iki bin yıl nedir ki canım ya? Ne olacak yani? Bir köpeğin ömrü de yirmi beş seneymiş öyle diye diyorlar yani. <laughs> Neyse evet buralardan da geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım nereye gideceğiz? Videomuzu sonuna kadar izliyorsunuz değil mi? İzlemeyen olursa halen izlemediyseniz ben size bir şey demiyorum arkadaşlar. Bakın görün yani o bir sizin için köpek oldu. Köpek köpek.
Evet abi ya, arkadaşlar takipçilerim sizin için çiğ tavuk bile yerim, var mı öyle bir oyun abi? Yani şimdi de öyle dedim ama sen kesin bulur çıkartır bir yerden bir tavuk yedirirsin bana. <laughs>
Evet evet doğru, ben bu bulalım, bunu bulalım arkadaşlar. <laughs> Bakalım öyle bir şey varmış. O bir yiyor muymuş sizin için çiğ tavuk? Bence yer. Ben de yerim sizin için. Neyse evet şu anda baktık. Yes. Yes evet evine geldin. Bitti diyor. Eve geldik diyor ama halen bedenine kavuşamadın, artık sen böylesin. Evet takipçileriniz de böylesin. Çok da sevimli oldunuz. <laughs> Tamam oğlum tamam, easy boy easy boy, hemen hemen böyle av av avlar başlama yani. <laughs> Evet arkadaşlar, Obi bir macerayı daha başarıyla tamamladı. Videomuzu beğeniyorsunuz, like'lıyorsunuz, yorumluyorsunuz, sorularımızı yazıyorsunuz ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açıyorsunuz arkadaşlar. Değil mi Obi?
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda sağdan soldan çıkan videolara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Abi benim bedenim nerede? Abi benim bedenim nerede? Bu sorunun cevabını öğrenmeye gidiyorum ben. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.